Efendim Kerim.
İşlem bitti Fatmagül.
Aldınız mı tapuyu?
Aldık aldık. Şimdi çıktık tapu dairesinden babamla. Dükkanımıza doğru gidiyoruz. Bir daha bakacağız.
Çok sevindim, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Kutluyorum.
Meryem abla hayırlı olsun diyor. Cene abla da kutluyorum diyor.
Sağ olsunlar.
Deniz de el sallıyor sana.
O da sağ olsun. E siz ne yaptınız?
Alışverişe devam.
İyi hadi bakalım, kolay gelsin. Akşam görüşürüz.
Tekrar hayırlı olsun. Gözün aydın. Görüşürüz.
Gözümüz aydın. Öptüm, görüşürüz. Ya... Ya baba nasıl teşekkür edeceğimi hala bilemiyorum.
Bin kere ettin be oğlum. Hala öğrenemedin mi? Hadi bırak şimdi bunları da gidip atölyeye bir daha bakalım. Ama bu sefer mal sahibi gözüyle.
Hadi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İş yerindeki arkadaşlarla konuştum. Bana bir kalfa bir de çırak bulacaklar. Fazla işleri de bana pas edecekler.
E ne güzel. Hani nerede bakayım tapu?
Sen bir geç soluklan da göstereceğim.
Oo, geldiler mi? Nihayet.
Geldiler baba, geldiler.
Merhaba.
Al bunları Rahmi. Ay sabahtan beri canımız çıktı.
Arabada kaldı mı abla?
Yok yok. Hepsini aldık.
Hepsi bu kadar.
Daha ne olsun?
Çok güzel şeyler aldık Fahrettin.
Hepsini teker teker açıp göstereceğiz. Bayılacaksınız. Ne oldu?
Boş ver Fatmagül, boş ver.
Yenge? Ne oldu?
Hiç, ne olacak?
Niye ağlıyorsun?
Ne ağlaması be, uydurma.
Kına gecesi var ya. Duygusallaştı herhalde.
Hmm.
Çok umurumdaydı Fatmagül'ün kınası sanki.